Merhabalar, Kurban Bayramı'nın lezzetlerinden faydalanırken sağlıklı ve dengeli kalmak mümkün. Bugün size pratik ve sağlıklı önerilerde bulunacağım. Öncelikle öğün yapmadan yarım saat önce sirkeli bir suyla başlayabilirsiniz. Sonrasında yapacağınız öğünde sindirimi kolaylaştırmak için yediklerinizi boza kıvamına gelene kadar çiğnemeliyiz. Aksi halde hazımsızlık ve gaz şikayetleriniz olabilir. Tabak modelimizde et ve et ürünleriyle beraber tüketeceğimiz besinler önemli. Örneğin sebze ve lif içeriği yüksek besinleri tüketmemiz sağlığımız açısından iyi olur. Çünkü demir emilimini yükseltmemiz, etteki demirden faydalanabilmemiz için mutlaka yanında sebze tüketimimiz olmalı. Öğünleriniz arasında en az dört saat bulundurmaya dikkat edin. Tuz ve baharatı azaltın. Tuz, ödem ve şişkinlik problemine neden olacağı için mutlaka eti pişirdikten sonra üzerine ekstra tuz ilave etmeyin. Tatlı seçiminizi akıllıca yapın. Özellikle sütlü ve meyveli tatlıları tercih edebilirsiniz. Su tüketimi mutlaka gün içerisinde iki iki buçuk litreye kadar çıkmalı. Yalnız yemek esnası ve yemek sonrası değil. Yemekten bir saat sonra su içmeye devam edebilirsiniz. Bahsettiğim önerileri uygulayarak bayramda sağlıklı ve dengeli kalmak mümkün. Herkese iyi bayramlar dilerim.